Ve bu küçük ağaçlar bir on sene sonra şu karşıdaki ağaç gibi kocaman olacak. Dikkatimi ne çekti biliyor musunuz? Bu çam ağaçları, selvi ağaçları dikkatle baktığım zaman Kur'an okuyor değil mi? Elif, La, Mim. Elif, La, Mim. Elhamdü. Her iki ayetin de başında elif var. Bakın bu ağaçlarda elif. Bak geliyorum bu ağacın yanına. Yukarı doğru bakıyorum. Evet. Her şey eliftir, Allah'tır. Allahu Ekber diyoruz. Allahu Ekber kelimesinin başında elif olmasa, Ekber kelimesinin başında elif olmasa, o kelimelerin bir anlamı olur mu? Olmaz. Ben bu ormanda yürürken önce şu ağaca bakıyorum. Şu karşımızda ağaç var ya. Bu da böyle durmuş biraz. Sonra secdeye varmış. Kıyamdan secdeye varmış. Burada çok ağaç var ve secdeye varan, arka tarafta kaldı onlar. Secdeye vardığı zaman da bir görev yapıyor. Secde ne kadar sürüngenler varsa, yılanı, akrebi, kaplumbağası, ne kadar o canlılar varsa hepsi de secdeye varmış. Secde ile kendilerini Allah'a arz ediyorlar. Selamünaleyküm. Bir ormandayım. Temiz hava, oksijeni bol, sakin, rahat, huzurlu, hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. Ağaçlar, çamlar, selviler boy boy yükseliyor. Kuşlar gayet tatlı sesleriyle burada zikrini yapıyor. Ne güzel değil mi? Bu kuş konuşuyor. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Velakin la tefkahune tesbihahum. Her şey Allah'ı tesbih eder. Ama sen onları anlayamazsın, fark edemezsin. Şimdi bu o karga da kendine göre konuşuyor.
Farkında değil. Bizi kendisini yaratana çağırıyor. Ve bu küçük ağaçlar bir on sene sonra şu karşıdaki ağaç gibi kocaman olacak. Dikkatimi ne çekti biliyor musunuz? Bu çam ağaçları, selvi ağaçları dikkatle baktığım zaman Kur'an okuyor değil mi? Elif, La, Mim. Elif, La, Mim. Elhamdü. Her iki ayetin de başında elif var. Bakın bu ağaçlarda elif. Yani Elif, La, Mim'de nasıl elif Allah'ı anlatıyor. Allah kelimesinin ilk harfi de elif. Kainatta her ağaç Allah'ı tanıtmak için var. Çünkü Allah'ın eseri. on iki ay bu ağaç hiç kurumaz. Bak bu kurur. Kuru emrini almış, bu kurumuş. Baharda açacak ama bu yeşerme emrini almış. Demek ki bu çamlara bakınca elif değil mi? Elif. Arap alfabesinin, Kur'an alfabesinde ilk harfi. Elif olmasa Allah olur mu? Olmaz. Olmaz değil mi? Olmaz. Demek ki biz elifle varlıkların elifliğini görüyoruz. Yunus Emre de hep elifte kalmıştır. Hep elif okumuştur. Bütün şairlerde elif çok büyük bir mucizedir. İkra diyor değil mi Kur'an? Oku diyor. İkra kelimesinin başındaki harf nedir? O da elif. Sen de elifsin değil mi? Sen de elifsin. Dik duruyorsun ya, elifsin. Sen de Allah'ı tanıtıyorsun. Allah bu kainatı senin için yaratmış. Zaten elif okumadığın zaman kainata gelmenin de bir anlamı yok. Bak geliyorum bu ağacın yanına. Yukarı doğru bakıyorum.
Evet. Her şey eliftir, Allah'tır. Allahu Ekber diyoruz. Allahu Ekber kelimesinin başında elif olmasa, Ekber kelimesinin başında elif olmasa, o kelimelerin bir anlamı olur mu? Olmaz. Bu ağacın köküne bakıyorsun. Biraz kaz, iki üç metre kaz, beş altı metre kaz, sonunu bulursun. Nasıl olmuş? Elif'in Allah ile bağlantısını kurmadığımız zaman kainat bizim için anlamsız ve boş. Namaz kılıyoruz ya. Namaz kıldığımızda kıyamdayız değil mi? Kıyamda, ayaktayız yani. Kıyamda Fatiha ve Sure okuy- okuyuncaya kadar bir iki dakika duruyoruz. Aslında temsil ettiğimiz bir manevi bir güzellik var. Bu ağaçları temsil ediyoruz. Bütün ağaçları temsil ediyoruz. İnsanları temsil ediyoruz. İnansın inanmasın. Yani biz kıyamdayken bütün ağaçların ibadetlerini Allah'a arz ediyoruz. Halifeyiz ya. Halife yani. Halife ne demek? İdare eden demek. Reis demek. Ama yoruluyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Rükûa eriyoruz. Rükûa eğiliyoruz. İki büklüm oluyoruz. O zaman neyi temsil ediyoruz? İnekleri, keçileri, develeri, koyunları, kurtları, değil mi? Bütün dört ayaklı hayvanları temsil ediyoruz. Onlar da ömür boyu hep rükûdeler. Onların aklı yok, şuuru yok, bilgisi yok, hiçbir şey yok. Biz de onların bütün bu rükûlarını temsil ediyoruz. Sonra tekrar bir doğruluyoruz. Kıyama kalkıyoruz. Arkasından secdeye varıyoruz. Secdeye varırken neyi temsil ediyoruz? Evet, secdeye varırken ben bu ormanda yürürken önce şu ağaca bakıyorum. Şu karşımızda ağaç var ya. Bu da böyle durmuş biraz. Sonra secdeye varmış. Kıyamdan secdeye varmış. Burada çok ağaç var ya, secdeye varan, arka tarafta kaldı onlar. Secdeye vardığı zaman da bir görev yapıyor. Secde ne kadar sürüngenler varsa, yılanı, akrebi, kaplumbağası, ne kadar o canlılar varsa hepsi de secdeye varmış. Secde ile kendilerini Allah'a arz ediyorlar. Bu varlıklara Allah adına baktığımız zaman varlıklar sizin için bir anlam ifade ediyor. Bir değer ifade ediyor. Onlarla kardeşiz, arkadaşız. Kur'an-ı Kerim onlar da sizin gibi bir ümmettir diyor ya. Yani topluluk. Geliniz isterseniz kainatla beraber olmanın işaretini, beşaretini, hakikatini görelim. İşte o hakikat namazdır. Rabbim namazla bize bütün kainatı temsil ettiğimizi anlatıyor. Ve bu varlıkların bütün tesbihlerini, secdelerini temsil ediyoruz. Halifeyiz ya. Temsil ettiğimiz zaman onların hakkını ödemiş oluyoruz. Ama temsil etmezsek o varlıkların hakkını öde, ödemiyoruz, ödeyemiyoruz. Onların bize hakkı kalıyor. Şimdi bu kara kuşlar, güvercin de var. Bunların konmaları, uçmaları hep Allah'ın emriyle. Allah onu uç diyor, uçuyor. Bize yürü diyor, yürüyoruz. Sevgili dostlar, ormanda binlerce, daha büyük ormanlarda yüz binlerce ağaç var. Bu ağacın hepsi bir sanat eseri. Canlı mı canlı? Ama ruhu yok. Aklı yok. Hayvanların ruhu var ama aklı yok. Bizim canımız da var, ruhumuz da var, aklımız da var. Şimdi bütün bu nimetler elinle yevmeydi anillahim diyor Kur'an, değil mi? Bugün bütün nimetlerden sorulacaksınız. Ağaca bakan elifi, yani Allah lafzının ilk harfini hissetmiyorsak bizim için kainatın bir anlamı yok. Geliniz hem Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum okurken, hem de Elif la mim okurken, hem de Elhamdülillah Rabbil Alemin okurken hep Allah diyoruz ya. İşte kainata bak, güneşe bak, öten kargaya kuşa bak ve imanın her yerde seni Allah'a taşısın.